Bizim için çok önemli bir galibiyetti. Bazen her oyuncudan çok fazla verim alamasak da takım olmayı çok iyi başarıyoruz. Ben bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok yürekten oynadık bugün bu maçı. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Evet, öncelikle bizim için tabii ki zor bir maç olacağına şüphemiz yoktu bugün. İki tane namağlup gruptaki takımın karşılaşması oldu. Dolayısıyla böyle günler olacak. Hiçbir maç artık bizim için kolay değil. Final Eight de böyle olacak. Bizim buraya reaksiyon vermemiz şart. Yani tecrübemizle maçın sonunu doğru oynayarak iyi bir takım olduğumuz için, maçı hiç bırakmadığımız için kazanıyoruz, evet. Fakat bizim maçın genelini daha iyi oynamamız şart. Burayı çözmek zorundayız. Geçen haftaki Kadirli maçı bunun göstergesiydi zaten. Böyle kötü günde yakalandığımızda, 59 sayılarda kaldığımızda maçı kazanacak reaksiyonu daha erken vermemiz gerekiyor. Bir kere bunu kesinlikle çözmemiz lazım. Bu maçın özelinde tabii inanılmaz düşük yüzdeyle atmamız, hem foul, hem 3 sayı, hem 21 top kaybı. Rakip çok iyi bir takım. Çok direnç gösterdiler bütün maç boyunca. Özellikle işin savunma kısmında bizi çok zorladılar. Kolay sayı bulmamıza hiç müsaade etmediler. Fakat 3. periyot 8 sayılık bir avantajımız oldu. Son periyotta da yine maçın sonunu özellikle tabii rakibe göre bir parça tecrübeli kalıyoruz. Rakip bize göre biraz daha genç bir takım. Bunun avantajını kullandık. Doğru müdafaa, doğru reaksiyon verdik. Maçın sonunda doğru oynayarak hücum kısmını da tecrübeyle kazanmasını bildik. Rakibi tebrik ediyorum. Öncelikle onları kutluyorum gerçekten mücadelelerinden ötürü. Gerçekten hak ederek şu an ikinci sıradalar. Teşekkür ediyorum.
Kazanmak için geldiğimiz bir mücadeleydi. Rakibimize öncelikle teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladılar. Çok da güzel mücadele ettiler. Kazandıkları için de, aldıkları galibiyet için de teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Oyunun sonuna kadar üstün götürdük. Oyunun son bölümünde, son çeyreğinde çok basit bireysel hatalardan ki genç takımız bundan kaynaklı maçı kaybettik. Rakibimize bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim.
Sonuna kadar mücadele ettiğimiz bir maçtı. Tabii ki de her iki takımın da eline sağlık. Çok iyi mücadele ettik. Buraya kazanmaya geldik. Basit hatalar yüzünden, son dakikalarda olan hatalar yüzünden kaybettik. Her iki takıma da tebrik ederim. Devamında başarılar dilerim.